Hep beraber izledik Muharrem İnce'nin açıklamalarını. Özetle eski partisiyle köprüleri işte bu sözlerle attı. Tabii İnce'ye de Cumhuriyet Halk Partisi'nden anında üstelik sert bir yanıt geldi. Parti sözcüsü Deniz Yücel yapılan müzakerelerde İnce'nin taleplerini açıkladı. CHP'de ayrıca şu saatlerde kritik bir parti meclisi toplantısı da var. Toplantı sonrası çok sayıda belediye başkan adayının da ilan edilmesi bekleniyor.
Diyalog ve temas halinde olmak noktasında fikir birliğine vardık.
Birkaç hafta önce bu sözlerle başlayan görüşmeler bugün İnce'nin CHP ile köprüleri atmasıyla noktalandı. İlk tepki CHP sözcüsü Deniz Yücel'den geldi. İnce'nin açıklamalarını üzerek dinledik. Bugün yaptığı eleştirilerin müzakereler olumlu sonuçlansaydı asla yapmayacağını biliyoruz dedi.
Sayın Muharrem İnce.
Yücel İnce ile görüşmelerin detaylarını da paylaştı. Belli sayıda belediye meclis üyeliği ve İzmir'de bir metropol ilçe belediye başkanlığı talebinde bulunmuştu. Süreç parti tabanımızın ve örgütümüzün kabul edemeyeceği bir noktaya taşınınca müzakerelerin tıkanması üzerine bugünkü açıklamayı yaptı dedi.
Adaylar belirlendi.
Öte yandan CHP kendi adaylarını belirlemeye devam ediyor. Genel merkez ziyarete kapandı. Parti yönetimi toplantı halinde.
Ölçme değerlendirmeler devam ediyor.
Uzun bir gece olması ve parti meclisi sonrasında Antalya ve Muğla Büyükşehir adaylarıyla birlikte İstanbul ve Ankara'nın önemli ilçelerinin yer alacağı çok sayıda adayın açıklanması planlanıyor.
Duyurulmayan belediye başkanlarının
Parti kurmaylarının sancılı olarak nitelendirdiği İzmir içinse bu toplantıda da bir karar çıkması beklenmiyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın açıklanmamasının sebebi partimizin yetkili organlarının titizlikle bu konuda çalışma yapmalarıdır.